Technopat'tan herkese merhaba, ben Yunus Emre Şahin. Bu videomuzda iPhone rehberinde kayıtlı olan kişilerimizi Android telefona aktarmayı anlatıyoruz. Aslında bunun için birçok farklı yöntem var. Biz doğrudan iCloud nokta com üzerinden kişileri dışa aktaracağız ve ardından rehberimizi Android cihaza taşıyacağız. İlk olarak iCloud nokta com'a giriş yapmanız gerekiyor. Kullanıcı adı ve şifreyi girdiğinizde kolayca bu adımı geçebiliyorsunuz. Ardından iCloud'un yönetim penceresi karşınıza geliyor. Buradan kişilere tıkladığınız anda kişi listesi karşınıza çıkıyor. Bu noktada yedeklemek istediğiniz kişileri tek tek seçebileceğiniz gibi isterseniz şuradaki ayar simgesi sayesinde de çoklu seçim gerçekleştirebilirsiniz. Ardından vCard'ı dışarı aktar seçeneğini kullandığımız zaman tüm kişileri ayrıntılarıyla birlikte bilgisayarınıza indirebiliyorsunuz. Evet, dosyalar kayıtlı olduktan sonra Android cihazınızda da kolay bir yöntemle rehberi içeri aktarabilirsiniz. Bu yöntemle dışa aktardığınız V C F uzantılı dosyanın boyutu ufak olduğu için e-posta yoluyla Android telefonunuza gönderebilirsiniz. Ardından gelen e-postada dosya ismine tıkladığınız anda otomatik olarak karşınıza bir pencere açılıyor. Bu noktada isterseniz kişilerinizi Gmail hesabınıza depolayabileceğiniz gibi doğrudan aygıt içerisinde de alabilirsiniz sevgili seyirciler. Aygıta tıkladığınız anda içe aktarma işlemi otomatik olarak başlatılıyor. İşlem tamamlandığında rehber üzerinden kişilerinize erişebiliyorsunuz. Elbette az önce de belirttiğimiz gibi rehber aktarmanın birçok farklı yöntemi var ve bu sistemde hayli kolay ve pratik bir çözüm sunuyor. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere, hoşça kalın.